LSIS XBE Builder eğitimine hoş geldiniz. Bugün sizlerle haberleşme ayarlarını gerçekleştireceğiz. Project bölümünden XGT Panel Settings'e tıklıyoruz. Açılan pencerenin üst kısmından panel serisini ve modelini seçiyoruz. Controller Settings bölümünde Maker ve Product bölümleri yer almaktadır. Maker'dan üreticiyi, Product'tan ise ürünü seçiyoruz. Aşağıda Connection Property bölümü yer almaktadır. Buradan haberleşme protokolünü seçiyoruz. Serial port ile haberleşme portunu seçiyoruz. Detail Settings'e tıkladığımızda Serial Settings penceresi açılmaktadır. Buradan haberleşme hızını, data bitini, parity bitini, eğer kullanacaksanız parity bitini giriyorsunuz, kullanmayacaksanız none diyorsunuz ve stop bitini giriyorsunuz. Bir ya da iki tane stop biti girebilmektesiniz. OK diyorum. Timeout ile zaman aşımı ayarlanabilmektedir. Wait to send ile göndermek için beklenecek süre ayarlanabilmektedir. Retry count ile panel ile kontrol cihazı arasında iletişim başarısız olduğunda yeniden denenecek süre ayarlanabilmektedir. Bu şekilde haberleşme ayarlarını gerçekleştirebilmekteyiz.